Ege açıyorum, umarım Legendary. Epic geldi, Epic. Selam, ben Emre. Bugün takipçilerle birlikte Roblox'ta Anime Strong Race oyununu oynayacağız. Yani animeler döveceğiz, edeceğiz falan fistan. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyuna yeni güncelleme geldi. Gezgin tüccar oyuna eklendi. Rastgele zamanlarda her iki dünyada da belirecek. Ben bunu Aykut'a sordum. Yani Geldi başkana sordum. Maksimum bir saat, uzun süresi altı saat aralıklarla gelecekmiş. Durma süresi ise otuz dakikaymış. Aykut'a sordum ben işte Geldi başkana. Devam edelim. Artık Legendary petler elmas karşılığında tüccardan alabilirsiniz. Düşük şansla Mythical'da alabilirsiniz. Taç kazançları özellikle ilk dünya için arttırıldı. Trade ve ikinci dünya için istenen prestij miktarı düşürüldü. Yani rebit miktarı düşürülmüş. Bir yeni yumurta ve beş yeni pet eklendi. İkinci dünyanın son bölgesi oyuna eklendi. Yeni özellikler ve tamamen yeni bir dünya yakında gelecekmiş. Bir tane de kod var. Onu da yazalım. Şu Serhat bizden bir K elmas istiyor. Neyse hadi atıp verelim. Al hadi Serhat al. Abi elmas elmas diyor. bin elmas al bakalım. Bu yeni gelen ek üç yüz seksen milyon son dünyada gelmiş. Yakında yeni dünyalarda gelecekmiş. Kodumuz bu. Kodumuzu yazalım. Serhat da yazar. Sorry for delay. beş tane click boost'u ve taç verdi. Vay iyi. Şarkı çevirelim. Yumurta gelir mi? Lan yumurta neredeyse geliyordu. Ya neyse. Elemana bak lan. Geldi başkan risk karışımı. <laughs> Neyse. İkinci üç yüz seksen milyonluk. Ege açıyorum, umarım Legendary. Epic geldi, Epic.
Vay be, pik geldi. Gücü kaçmış? yirmi K. Şu ikisini çıkaralım. Yeni Egen üç yüz seksen bin liralık Egen tipleri bu şekilde. Şu siyah olan Epic bir pet yirmi K gücünde. Diğeri ise Uncommon çıkıyor zaten. İlk çıkan pet. O da on beş K gücünde. Sanırım bu tüccar geleceği yok. Ve Enes çağırdı. altı level olması lazım diyor. Bozuk bu, bozuk. Heh, tamam, buradan alabiliyormuşuz. Level üç yaptım. Enes sayesinde. Enes Efe eyvallah bakalım. Komut ile çağırdı. Y T rolü olan kişiler çağırabiliyormuş. Merchant yazıp slash ile. Biraz adaletsizlik gibi bir şey olmuş. Çünkü normal oyuncular altı saat beklemek zorunda kalıyor. Neyse bakalım. Evet, stok bitmiş. Çünkü ben aldım hepsini. Demek ki herkese özel değilmiş. Aynı Pet Simulator X gibi globalmış. Yani kim alırsa o almış oluyor. Mehmet'in dediğini yazalım bir. Allah Allah. Merchant. Aa, yüz diamond verdi be. Ben de sandım ki başka bir şey.
Hepsini ben aldım. Stok bitti ondan dolayı. <laughs> Lan Enes. <laughs> Bilseydim özel servere girerdim. Neyse bakalım. yirmi dakika burada duruyor. Sanırım şu sarı kafalılardan aldım. Tüccarı da bu sayede görmüş oldum. Normalde altı saat beklememiz gerekiyor normal bir oyuncular için. Y T rolü olanlar iki günde bir.
Umarım yakında normal oyuncular için de slash merchant olayı gelir belli bir rebit karşılığında.
Merchant yazıp slash'la bu tüccarı çağırabiliyorlar.
Neyse bakalım.
Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.